Merhaba arkadaşlar, ben Bora. Bugün sizlerle bir duyuru videosunda karşınızdayım. Ee, evet, gördüğünüz gibi Minecraft bir nokta sekiz çıktı. Artık Snapshot değil. Normal bir tane really, e, şey release modunda çıktı. Böyle güzel kafalıklar var. Mesela Stevie kafası koyabiliyoruz. Çok şekil bir insan görünümü. Bunlar üç boyutlu muydu? Neyse. Çok tatlılar. Evet. Şimdi ne diyeyim? Bu duyuru videomuzda sizlerle şunu paylaşmak istiyorum. Ben yakın bir zaman içinde bir server açmak istiyorum. Ve sonra o server'ı hub falan yapacağım. Ama ilk önce faction. Evet, herkes zaten ilk önce faction açar. Ben şimdi faction'ımı açacağım. Faction'ım için bir ne lazım? Builder lazım. Faction'ımı bir sekiz açacağım için bir sekiz bloklarıyla muhteşem şeyler yapmalı. O yüzden sizlere diyorum, builder lazım. Evet. Ee, o kadar. Ha bir de, e, şu sıralar ya kimseyi bulamıyorum video çekecek. Tek başıma da sıkıcı oluyor. O yüzden böyle gördüğünüz gibi video çekmek nasıl böyle saçma sapan sistemler yapıyorum be. Bakar mısınız? Buradan atıyor, buradan buraya, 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 chest falan. Ya saçma sapan sistemler yapmaya başladım yani sıkıntıdan ya. Olmadı. O yüzden ben de video çekecek birisi olursa çok iyi olur. Lütfen benden video çekin. Video çekme hattımız sıfır beş kırk iki dört yüz seksen bir otuz bir altmış dokuz. Evet. Doğru duydunuz. Hattımızın bu da başkanı. Evet. Saçmalamayı bırakalım. Gördüğünüz gibi böyle beaconlar spawn'da şunların olmasını istiyorum. Beaconlar sarı, mavi, yeşil, mor. Nereye kayboldu? Lan. Sarı, mavi, yeşil, mor öyle şeyler var. Tabii galiba bug mıdır bu? Böyle başımı azıcık yukarı çevirince bunlar gidiyor. Çok sevdim ben bunları. Kırmızı, mavi ve yeşil. Bayağı güzel. İşte sizden isteğim bu. Bir builder. Allah rızası için bir builder. Evet. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. O zaman kapanışımızı yapalım. Ee, fail. Yanlış tuş. Oh yeah. Yeah. Neyse. Kapanışımızı yapıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay. Abone ol- olup like atmayı unutmayın lütfen. Hadi hoşça kalın. Ben ka- kaçtım.